Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the van.
Buse Hanım nasılsınız? Günaydın. Günaydın Buse. Günaydın dedi. Ne diyorsun Buse? Öyle mi? Aa. Kim o? Hani abin nerede senin abi? Abi nerede? Nerede abisi? Ay abisi arkada. Evet. Baba nerede? Baba var mı baba? Baba nerede? Ne yapıyor Buse? Düğme yemekle meşgul. Çok mu tatlı o düğmeler? Kıtır kıtır kıtır. Burası Buse'nin köşesi, uyuduğu yer. Yatağı var ama yatağını kullanmıyor. Ee Buse çok mu tatlı? Buse yeleğini almış, onunla oynuyor. Evet. Giymek mi istiyorsun Buse onu? Cici. Cici yelek. Aa, Buse giymeye çalışıyor gibi görünüyor. Hı hı. <laughs> Bizim Buse bir yaşını bir ay geçmekte. Böyle oynamakta. Herhalde bu şekilde giyindiğini düşünüyor. Olmayınca bıraktık tabii. Evet. Böyle giydiğini düşünüyor herhalde. Değil mi Buse Hanım?
Abi,
Abi mi giydirecek? Evet abi. Buse'nin çok güzel bir abisi var.
abi, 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 abi,
Evet, evet. Hep abisini sayıklıyor. Evet. Evet. Kuku. Nerede abi?